Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün her yıl olduğu gibi bu yılda yine yemek yarışması yapacağız. Bugün yarışmacılarımız cupcake yapacak. Hadi geçelim.
Evet, benim ismim Muhallebi. Sadece para için geldim. Burada yapacağım, size tattıracağım. Beğenmeyeceksinizdir umarım. Neyse geçelim. Şöyle şunu şöyle yapalım. Fırına atalım artık. Çok güzel bir cupcake oldu. Ay bence çok kötü olacak. Sence?
Bence de. Evet, ben bugün cupcake yapacağım. Zaten size söylemişlerdir. İlk kabımızı alıyoruz. Çünkü cupcake yani kapta oluyor. Sonra ben evde hazırlamıştım. Bu arada kendim yaptım. Bir yerden falan almadım. Şöyle kremasını döküyoruz. Evet, şimdi artık fırına atabiliriz.
Evet, ben şimdi burada yapmaya karar verdim. Aslında evde de yapardım. YouTube kanalımda, Tina'nın Mutfağı'nda. Ama canım istemedi. Çok yorgundum, çok üşendim. Sonra burada yapmak istedim. Şimdi biraz karıştıralım şunu. Tamam, bitti. Gerek yok artık. Biraz süt dökelim. Evet, dökelim şöyle karışımımızı. Şimdi fırına götürebiliriz. En eğlenceli yanı. Ay ben ilk önce tadayım. Üe, İğrenç. Ben 0 veriyorum şöyle.
Ay ben de tadayım bari. Gerçekten iğrenç. 0.
Aa, zaten biliyordum. Çok güzel. Parayı kazanamadım. Çok iyi. Ama parayı kazanmak istiyordum. Görüşürüz.
İlk ben tadayım. Fena değil ama 3 yani. Şöyle. Öf ya.
Ay ben tutayım bari. Güzel tatlım. Başarılar dilerim geleceğinde.
Ay.
Hadi gösterin.
5 puan veriyorum.
Öf ya. Evet, tadına bakalım bakalım. Çok güzel. Bayıldım. Ben buna 10 puan veriyorum.
Yaşasın, biliyordum. Ay ben tutayım. Köpüklü köpüklü çok seviyorum görüntüsünü. Ben de bayıldım. Ben de sürpriz olarak 10 veriyorum. Yes, kazanacağım biliyordum.
O zaman hadi ödüle geçelim. Al bakalım ödülünü.
Zaten insan parası. Ay konuşamadım. Zaten bu insan parası yani 200 TL'yi nereden buldunuz hem? Biz çok zenginiz tatlım. Hadi bu ödülünü eve götür. Çok teşekkürler.
Ay dilim dolandı. 2026'da görüşürüz. Yarışmamız sona ermiştir. Bay bay.